Evet, burada suyumuz akmakta. Öyle temiz temiz hayvanlara yalak yapmışlar. Hayvanlar rahat su içsin diye burada. Su da ılık yani. İyi. Şurada elimizi bir yıkayalım. Da toprak bulmak da mesela şimdi. Sert burası. Şuraya gideyim. Evet, burada şu çamur işimizi görür. Sabun kullanmıyoruz doğada. Gerek yok. Size tavsiyem elinizi toprakla, doğal. Doğadan geldik, doğaya gideceğiz. O yüzden toprak, kimyasal yok, bir şey yok. Temiz. Çamur yaparsınız eskilerin yaptığı, atalarımız yaptığı gibi. Şöyle yaparsınız. Tamam mı? Böyle yapar. Güzel bir yıkar, temizlersiniz. O yüzden size tavsiyem elinizi toprakla yıkamak. Yani sabun falan kullanmayın. Kimyasaldır. Bak böyle tertemiz oldu gördüğünüz gibi.